Çörek otu yağı yüzyıllardır kullanılan doğal ve güçlü bir bitkisel öz olarak bilinir. İçerdiği timokinon ve diğer biyoaktif bileşenler sayesinde bağışıklık sisteminden sindirime, kalp damar sağlığından cilt ve saç bakımına kadar pek çok alanda destek sağlar. Günlük yaşamda vücudu korumak ve dengelemek için güvenle tercih edilebilir. Bağışıklık açısından çörek otu yağı gerçekten etkileyici bir yardımcıdır. Timokinon sayesinde güçlü antioksidan ve anti-enflamatuar etkiler gösterir. Bağışıklık hücrelerinin aktivitesini arttırabilir. Enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Hücre hasarını azaltır ve metabolizmayı destekler. Ayrıca yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olabilir. Kalp ve damar sağlığında da faydaları göz ardı edilemez. Kan basıncını dengelemeye destek olur. LDL kolesterol ve trigliserit seviyelerini düşürebilir. Tüm bunlar kalp sağlığını güçlendirir ve kalp hastalıkları riskini azaltabilir. Kan şekeri ve metabolizma üzerinde de olumlu etkileri vardır. Düzenli kullanımda kan şekerini dengelemeye yardımcı olur, insülin direncini azaltabilir ve tip 2 diyabet riskini destekleyici şekilde yönetebilir. Solunum ve alerji konularında da rahatlatıcıdır. Astım, bronşit ve KOAH gibi rahatsızlıkların belirtilerini hafifletebilir. Mevsimsel alerjilerde burun akıntısı, tıkanıklık ve hapşırma gibi semptomları azaltabilir. Cilt ve saç sağlığı için de oldukça değerlidir. Cilt yenilenmesini arttırır, kolajen üretimini destekler, akne, egzama, sedef ve vitiligo gibi sorunlarda yardımcı olur. Cildi nemlendirir, lekeleri azaltır ve saç ile saç derisini besleyerek dökülmeyi azaltabilir. Sindirim sistemi için de destekleyicidir. Hazımsızlık, gaz, şişkinlik ve ishal gibi sorunların hafiflemesine yardımcı olur. Mide asidini dengeler, mukozayı korur, iştahı artırır ve ödemin azalmasına katkı sağlar. Mide ülseri gelişimini önlemeye de destek olabilir. Kas ve eklem sağlığı açısından anti-enflamatuar etkisi sayesinde eklem ve romatizma ağrılarını hafifletebilir. Kıkırdak aşınmasını yavaşlatabilir. Hafızayı ve dikkati destekler, Alzheimer riskini azaltabilir. Metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne yardımcı olur, sperm sayısını arttırabilir ve adet döngüsünü düzenleyip sancıları hafifletebilir. Karaciğer yağlanmasını azaltır, böbrek fonksiyonlarını destekler ve böbrek taşlarının küçülmesine yardımcı olabilir. Ancak bazı kişiler için dikkat gerekir. Hamileler, emziren anneler, düzenli ilaç kullanan diyabet ve tansiyon hastaları ile kanama bozukluğu olanlar mutlaka doktor onayı almalıdır. Yağı cilde sürmeden önce alerji testi yapmak, serin ve karanlık bir yerde saklamak ve aşırı tüketimden kaçınmak önemlidir.